Aa, Yeşim güzel oldu.
Oldu inşallah. Tadı da enfes olur. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Yeşim Hanım yine bir tatlıyla buluşturacak bizi.
Evet, Ramazan ayı ya. Çok tatlı yiyelim.
Evet.
<laughs>
Aynen öyle. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Evet, revani tatlısı yapacağım bugün size.
Evet.
İlk başta şöyle bir şey diyeyim. Rabbim bütün herkesin dualarını kabul etsin inşallah. Kimin gönlünde ne sıkıntısı ne derdi varsa şifasını versin inşallah.
Aynen.
Bu şekilde.
Hiç kimse kendini darda, sıkıntıda hissetmesin arkadaşlar. Biliyoruz ki Allah her zaman daralanların, sıkılanların, zayıf olanların yanında. Dualarımızı eksik etmeyelim. Herkesin Allah gönlüne göre versin diyelim.
Amin inşallah.
Amin. O zaman videomuza geçelim. Hadi bakalım.
Evet, geçelim. Önce şerbetimizi koyalım.
Evet. Yeşim Hanım gene tatlı yapıyor.
3 su bardağı şeker koydum.
Evet. Yeşim tatlı güzel oluyor değil mi?
Evet, revani tatlısı.
Evet. Tuzlu yapacağız mı?
Tuzlu bir şey.
Evet, kurabiye tarzında.
Yaparız. <laughs>
Değil mi? Onu da yapalım bir gün. Paylaşalım takipçilerimizle.
Evet.
Bu şekilde arkadaşlar. Elimizden geldiğince sık videolar atmaya çalışıyoruz.
Vaktimiz oldukça.
Evet, vaktimiz olduğunca bu şekilde atıyoruz. Sizleri boşta bırakmak istemiyoruz böyle. Değil mi Yeşim?
Evet arkadaşlar, siz neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? Yorumlara yazın bize neler yaptığınızı.
Evet. Yorumlara zaten yazıyorlar Yeşim'cim. Hani
Teşekkür ediyoruz hepsine teker teker.
evet.
Yorumlar için ellerine sağlık, düşüncelerine sağlık.
Yani uzun uzun zaten dile getiriyorlar bize karşı hissettiklerini.
Evet, sizin aktiviteleriniz neler arkadaşlar? Ramazan ayı nasıl gidiyor?
Ramazan ayı umarım güzel geçer ama durgun geçer. Çünkü bu koronavirüs bahanesiyle çoğu kişi akrabaları, birbirine oturmaları falan bıraktı gibi bir şey oldu artık.
Evet, evet. Yani insanlar ya korkuyorlar ya da işlerine öyle geldi.
Evet, öyle oldu.
<laughs> Açıkçası.
Biraz öyle oldu yani. Biz öyle görüyoruz çünkü.
Olabilir.
Yani öyle oluyor yani.
Eskiden mesela müsait misin? İftara geliyorum. Şimdi davet etmen gerekiyor.
Evet, gerekiyor. Öyle gerekiyor. Bu bariz ortada yani.
Öyle işte ya. Rabbim yardımcımız olsun hepimizin inşallah.
Herkes görüyordur. İnşallah yani onu umut ediyoruz. Bakalım ne olacak önümüzdeki süreçte.
Buradan bizden bir tane takipçimiz selam istemişti.
Evet.
Seval Güneş, Manisa Soma'ya selamlar olsun.
Evet, selamlar olsun.
Ailesine bizden sevgiler, selamlar inşallah.
Evet.
Bütün takipçilerimize.
Evet.
Destekleriniz çok önemli arkadaşlar. Kanalımıza abone olun, yorum yapın, beğenin.
Evet, biz de
Sizin destekleriniz çok çok önemli inan ki.
evet arkadaşlar. Tüm herkese selamlarımız olsun.
Biz de elimizden geldiğince size bir şeyler aktarmaya çalışıyoruz.
Türkiye, gurbetçi. Evet arkadaşlar.
Aynen. Yemeklerimize, tatlılarımızla.
Aynen öyle.
Sizden birisi <clears throat> olarak daha doğrusu. Hani böyle şey değil de hani yapalım, uğraşalım hani böyle gibi değil. Sizden birisi olarak. Hani günlük ne yapıyorsak.
Evet, öylesine çekip atmak değil de içimizden geldiğince çekip atmak arkadaşlar.
Evet.
Zaten bu işi sevip de yapmayan bariz belli olur yani. Yüzünden, ondan sonra sıcaklığından, sonra sıkılmasından, video gecikmelerinden. Biz yani bu işi çok sevdiğimiz için hani severek yapıyoruz.
Evet.
Severek çekip YouTube'a yüklüyoruz. Yorumlara da zaten
Evet, yorumlarınızı teker teker bakıyoruz, okuyoruz, önemsiyoruz arkadaşlar.
evet tek cevabını güzel, herkesin memnun olması şekliyle.
Evet.
Hani o yüzden böyle seviyoruz yani bu işi.
Kısa bir sohbetten sonra geçelim mi tatlımıza?
Evet. Aynen öyle.
Şerbetimiz orada kaynasın. Bu arada
O zaman herkese selam olsun arkadaşlar. Tüm Türkiye'deki takipçilerimize, gurbetteki, Almanya'daki takipçilerimize selam olsun.
ne oldu anneciğim? Evet.
Bakalım geçelim tatlımıza. Yeşim gene attı. Şey değil mi Yeşim?
Hazırladım.
Şerbeti hazırlıyor.
Evet.
Evet, şerbetimiz hazırlanıyor arkadaşlar. O zaman geçeceğiz tatlıları yapmaya. Yeşim Hanım bu arada da malzemeleri hazırlamış bu şekilde.
Evet, hazırladım. O tarafa bu tarafa videoda koşuşturmayayım diyeceğim bey.
Evet. Aynen öyle. <clears throat> Çünkü dağınık oluyor. Videoda hepsini bir araya toplamak falan. O yüzden böyle.
Evet. Ben yerimde duramıyorum. <laughs> O yüzden.
Evet. O yüzden böyle bu şekilde her şeyi hali hazırda tutuyoruz arkadaşlar.
Evet, daha çok sohbet edebilelim diye. <laughs>
Aynen. Çünkü videoda çok hızlı geçiyor arkadaşlar zaman. Hani bak şöyle bir video çektiğim zaman inanın bir saat sürüyor. Ben bunu hani çok sıkıcı olmasın diye kese biçe yarım saate anca düşürüyorum. Değil mi Yeşim?
Evet.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde.
Artık hepimiz aile olduk arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ben de böyle yorumlara bakıyorum. Hani video çekelim mi?
Hı hı.
İzlemenizi istiyoruz. O yüzden de merak ediyorum yani çekelim. Yapalım, vakit ayırıyoruz en önemlisi.
Aynen öyle. Yeşim fırtına. Bu şekilde.
Az oldu sanki birazcık yağda.
Tamam bu. Şöyle dursun. Evet, malzemelerimi yapayım. Biraz ses çıkartacağım arkadaşlar. 2 yumurta.
Blender'dan mı?
Aslında hani yumurta 3-4 yapabilirsiniz de ben katmıyorum fazla.
Hı hı.
Yani böyle hafif kokusu da olsa sen de sevmiyorsun zaten.
Evet. Aynen öyle. Ağır oluyor arkadaşlar.
Evet, bir su bardağı kadar şeker.
Evet.
Bunları da çırpalım. Bir su bardağı da yağ kattım.
Evet.
Aa, kaynıyor mu?
Evet arkadaşlar, tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün dediğimiz gibi eşim ne tatlısı değil mi? Revane mi?
Revani.
Revani tatlısıymış.
Evet.
Revani tatlısı yapacağız. Onun çekimini yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Dediğimiz gibi kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Şöyle.
Şimdiden iyi seyirler tekrardan arkadaşlar.
Evet, kaynadı ya o.
Kaynadı mı Yeşim?
Evet, limon atalım.
Evet arkadaşlar.
Çeyrek. Tamam, 5 dakika kaynasın o, tamam bu.
Şerbet. Aynen, şerbetimiz kaynadı.
Evet.
Güzel bir şekilde. Sonra iç malzemeleri Yeşim hazırlayacak. Sonra tekrardan
Bir su bardağı yoğurt.
bir araya getirecek. Hamur şeklini mi alacak Yeşim bu?
Evet.
Öyle mi?
Evet, yok.
Böyle olacakmış arkadaşlar. Böyle arkadaşlar günlük vloglarımız. <clears throat> Elimizden geldiğince çekip sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Umarım beğeniyorsunuzdur. Güzel vloglarımızı. Böyle işte. Yeşim onu mu atıyor?
Evet, irmik.
2 bardak. 2 bardak mı?
1,5 su bardağı diyelim.
Evet. 1,5 bardak irmik arkadaşlar.
Biraz üstümü batırmışım ama.
Niye öyle olmuş?
Bilmiyorum ki, elimi çektim herhalde. Neyse.
Çok kaldırıyor. Aşağı insene sen. Abi. Arkadaş üstümüzü batırıyor. Başımızı batırıyor.
Aslında benim karıştırma kabım vardı.
Evet.
Üşendim, onu çıkartmadım. Hani <laughs> şey ortası delik gibi olan var ya. Biraz üşendim, onu çıkartmadım. Dedim bunu yapayım.
Aynen öyle. Ben şey yapamıyorum şimdi.
Yap. Bir tane şeker vanilin.
Evet. Un ne kadar kattın Yeşim?
Bir su bardağı un kattım.
Bir su bardağı un arkadaşlar.
Kabartma tozu.
Evet. Kabartma tozunu 3-4 tane atıyor mu?
3 tane katıyorum. 2 tane de katabilirler de ben alışmışım her şey 3 tane.
4 oldu ama.
O şeker vanilin bir tanesi. Evet.
Evet arkadaşlar.
Azıcık da karbonata katıyorum. Çok az.
Değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Şey yap, basam hiçbir şey.
Tamam, bunu artık karıştırabilirsin güzel.
Evet arkadaşlar, sıra bende.
<laughs> En eğlenceli kısmı.
Dur bakayım. Ama yeşil doldur ya.
Un var ya. Oo, bunu uçuyor.
Tamam yeşil var.
Bakma. Oo, olmuş tamam.
Dur dur. Bu şekilde arkadaşlar 10 numara oldu. Ortalık battı, tozlu bütün.
Olmuş olmuş.
Tamam Yeşim, şimdi içine mi dökeceğiz bunu?
Evet.
Vay be. Nasıl un geldi bak, alev parlandı, gördün mü?
Gördüm.
Un yanıyor işte. Un yandı arkadaşlar. Şimdi dökeceğiz mi işin içine?
Evet.
O zaman yakın çekelim arkadaşlar. Hadi bakalım.
Hamurumuz hazır.
Siz de görün yakından.
Şerbetimiz de hazır. Kapatacağım onu şimdi.
Değil mi?
Bak.
Evet, Yeşim Hanım bu şekilde.
Basit bir tatlı arkadaşlar. Hemen canınız çektiğinde tatlı yapın.
Evet.
Tariflerimi deniyorsanız yorumlara yazın bana.
Aynen öyle. Zaten günlük yapılan şeyler arkadaşlar.
Evet.
Bu arada kamera önünde uçuşanlar un arkadaşlar. Flash açık olduğu için bariz belli oluyor. Böyle Yeşim Hanım. Hamur diye mi geçiyor Yeşim bu şimdi?
Hı.
Değil mi?
Evet.
Yeşim Hanım hamurumuzu borcam, değil mi?
Evet.
Borcama seriyor.
Ben şimdi yayacağım onu.
Yeşim bu kabaracak değil mi bir de?
Evet. Kabaracak.
Evet arkadaşlar, bu şekilde.
Sonra şerbet. Bunu portakal rendesiyle mesela portakal kabuğu rendesi.
Değil mi?
Aynen.
Aynen.
Üstüne ceviz atarak şey de öyle. <clears throat> Hindistan cevizi.
Evet.
Dondurmayla. Yani istediğiniz gibi nasıl damak tadınız uygunsa o şekil serviste yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Zaten bu şekilde az gözükmesine bakmayın. Hani zaten 3 tane kabartma tozu olduğu için bayağı bir kabaracak değil mi işin bu?
Yani inşallah güzel kabarır diye düşünüyorum.
Evet. Sıcak falan gerekiyor mu?
Ben zaten çok kalın sevmiyorum arkadaşlar. Hani daha böyle hani kibar olsun. Orta.
Evet. Aynen öyle.
Yayalım şunu. Şeyi kapatabiliriz. Şerbeti yeterli.
Yaydın mı Yeşim?
Evet, yaydım, az kaldı.
Evet arkadaşlar, bu şekilde. Zaten yapanlar biliyordur.
Aynen.
Revani tatlısı.
Herkesin sevdiği, küçüklüğümüzden beri.
Evet.
Mesela bu tatlı şey olmuş böyle, hani nasıl böyle ailelere mal olmuş bir tatlı gibi.
Hı hı.
Yani böyle bunu yapmayan yoktur herhalde evinde çocuğuna.
Değil mi?
Mesela küçükken annemiz de yapardı bize.
Evet. Ya tabii illaki.
Yani
Çoğu iş yerinde bile çıkıyor değil mi Yeşim? Yemeklerde falan.
ya evet, biz çalıştığım zamanlarda çıkıyordu.
Tatlı olarak. Aynen öyle.
Tamam.
Bu şekilde. Şimdi ne olacak Yeşim bu?
Fırına.
Bu şekilde.
Evet.
Pişerken mi kabarıyor bu?
Evet. Aynı kek gibi.
Vay be arkadaşlar.
Zaten kek bu da. Böyle bu şekil.
Demek öyle.
Tamam.
Bu şekilde arkadaşlar. Bu şimdiki pişerken şişecekmiş. Yeşim Hanım öyle söylüyor. Evet, o yüzden fırınımıza gidelim. Kaç dakika pişecek Yeşim?
180 derece ayarladım.
Hı hı.
Şu an 20 dakika ayarlamışım. Duruma göre bakacağız.
Evet. 20 dakika değil mi?
Evet.
Tamam arkadaşlar. 20 dakika sonra şerbetimizi de soğutuyoruz değil mi Yeşim?
Şerbetimiz de hazır. Evet.
Bu şekilde. Soğuk mu olması lazım Yeşim bunun?
Evet.
Ha?
Tatlı sıcak olacak ya fırından çıkınca.
Evet. Şimdi camın önünde de yaptım ben bu işlemi. Biraz soğudu ama gene de hala bir tütüyor bu Yeşim.
Soğuyacak o.
Çünkü çok kaynadığı için bu
Dışarı doğru tut, soğur çabuk.
biraz geç soğuyor arkadaşlar. Yeşim ben bunu içsem ne olur?
Ne yapsan?
İçsem.
Canı çekiyorsa tatlı tatlı. <laughs>
Bu şekilde arkadaşlar şerbetimiz soğuyor. Kendisi soğusun değil mi Yeşim Hanım?
Evet.
Aynen, burada bırakalım bunu. Burada soğusun arkadaşlar. Zaten bir 5-10 dakika soğur. Ondan sonra katlamaya geçeriz.
Aynen.
Hadi bakalım. Bu arada tatlımız da, revanimiz de şişmeye başladı arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın gördüğünüz.
Evet, bir 12-13 dakika geçti. Bakalım mı?
Evet bakalım. Evet. Yeşim pişmiş bu.
Bu şekilde evet pişmiş.
O 10 numara. Arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi kalınlığı da bayağı bir orta derecede değil mi Yeşim?
Vallahi görüyorum. Evet.
Olması gerektiği gibi arkadaşlar böyle.
Aynen, çok kalın iyi olmuyor zaten.
Aynen öyle. Şimdi ne yapacağız Yeşim bunu? Biraz daha kalacak mı?
Biraz da <clears throat> altını az pişmiş.
Hı hı.
Biraz altını pişireceğim. Üstü kapatacağım.
Evet, altına verecek ateşi.
Sadece alt pişecek.
Evet, bir 3-5 dakikada öyle pişti mi?
Aynen.
Tamam değil mi Yeşim?
Birkaç dakika öyle pişsin. Sonra şerbetleriz inşallah.
İnşallah bakalım hadi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ikinci defa bakıyoruz şimdi. Nasıl Yeşim?
Pişmiş yani, altı da kırmızı.
O üstü de nar gibi kızarmış Yeşim. Olmuş mu şimdi bu?
Demek ki yaklaşık 20 dakika falan pişiyor.
Evet. Şimdi alacağız mı?
Alıyoruz.
Evet arkadaşlar, bu şekilde tatlımız oldu.
Evet.
Revani tatlısı. 10 numara oldu Yeşim. Kalınlığı güzel.
Güzel güzel. Böyle çatalla delikler açıyorum ben.
Evet. Evet.
Şerbeti iyi çeksin diye.
O yüzden mi delik açıyorsun?
Evet.
İçine işlesin diye. Ha?
Hı hı. Gayet güzel.
Evet.
Pratik bir tatlı.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde.
Parçaladım.
Hadi bakalım.
Yani isteyen daha böyle kalın olsun derse malzemeleri su bardağına daha böyle çoğaltabilirler.
Hı hı. Hı hı. Değil mi?
Aynen.
Ona göre de kekin hacmi büyüyecektir.
Evet. İlk sıcaklığı çıksın. O öyle şerbetleyeceğim.
Hadi bakalım çıksın.
İlk sıcaklığı biraz çıksın, bir iki dakika.
Evet arkadaşlar. Biraz bekleyelim, ondan sonra şerbetleyelim. Evet arkadaşlar.
Tatlımız İlk sıcaklığı çıktı biraz.
Çıktı mı Yeşim?
Evet.
Vay be. Hem şerbet de soğudu arkadaşlar.
Evet, soğudu.
Şimdi rahat rahat koyabiliriz şerbetimizi, değil mi Yeşim?
Duman alalım. Evet, koyalım bu şekilde.
Evet, bu şekilde şerbetimizi döküyor Yeşim Hanım. Böyle. Bol şerbetli daha güzel olur değil mi Yeşim bu?
Evet.
Kuru olması güzel olmuyor.
Kuru kek gibi olur yani. Sonuçta tatlı ya.
Aynen. Evet. Bol şerbetli olacak arkadaşlar. 10 numara oluyor o zaman. Güzel oluyor. Ben öyle seviyorum yani.
Islak gibi değil mi?
Evet, ıslak olacak böyle. Böyle bol bol Yeşim Hanım bunu servis ediyor şerbeti revaninin üzerine.
Vallahi çok bol
Ama Yeşim güzel oldu.
oldu inşallah. Tadı da enfes olur.
Evet, hadi inşallah.
Yaklaşık yani bir saate yakın durursa bak. Zaten çekti hemen, görüyor musun?
Hı hı. Evet.
Bak hiç yok öyle öbür tatlılar gibi değil. Sıcak biraz.
Bir saat dursa Yeşim bu yenir mi şimdi?
Yani soğuyunca buzdolabına koyalım.
Hı hı.
Sonra inşallah yeriz. Hindistan ceviziyle süsleriz dediğimiz gibi. Kaymakla şeyle, dondurmayla.
Değil mi? Üzerine kaymak falan.
Evet.
Aynen güzel olur öyle.
Bu şekilde.
Evet. Şimdi o zaman bu soğusun arkadaşlar.
Biraz soğusun.
O zaman keseceğiz bunu. Bir güzel afiyetle yiyeceğiz inşallah. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, tatlımız buz gibi oldu mu Yeşim?
Evet.
Vay be, tatlı buz gibi oldu arkadaşlar. Soğudu yani. Bu şekilde Yeşim Hanım kesiyor bunu. Bakalım nasıl oldu.
İnşallah.
Hadi bakalım.
Yumuşacık duruyor şu an ama.
Evet.
Kestim.
Tık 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 tık. <laughs> Hazırım. Şu dilim alan bari.
Al bakalım eşim, nasıl? Güzel mi? Yumuşak mı?
Yumuşacık. Tabii ilk dilim alırken biraz parçaladık. Bilmem güzel duruyor ama.
Oh, güzel duruyor eşim. Çatal al bakayım.
Çatal alacağım şuradan. Ben deneyeceğim Bey. Dur. En sevdiğim şey.
Nasıl eşim?
Çok yumuşak bir kek olmuş.
Evet.
Güzel, hafif olmuş. Hani çok aşırı şerbetli değil bu tarifler. Böyle çok şerbetli değil yani. Anladın mı?
Değil mi?
Ha.
Güzel mi yani?
Güzel.
Hadi bakalım bir de ben bakalım tadına.
Sen de bak tadına gel.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bakalım
Yiyeceğim ya. <laughs> Aynı çataldan yiyorum.
kekimizin tadına bakalım nasıl olmuş.
Yani hafif.
Tadı çok güzel olmuş arkadaşlar. Açıklama kısmında tarifini yazacağız değil mi eşim?
Evet.
Gerçekten çok güzel olmuş. 10 numara. O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın.
Teşekkür ediyoruz şimdiden. Bizi izlediğiniz için, destekleriniz için.
O zaman Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Biz kekimizi yiyelim. Hadi eşim.
Gel. <laughs>